Herkese merhaba sevgili dostlar. Size bu kanalda uzak durulması gereken insan tiplerinden tutun da avlanan, kullanmaya çalışan insan karakterlerine kadar birçok analizde bulundum. Hatta uzun süreli araştırmalar sonucu para avcısı ya da dolandırıcı insanların ilişkilerde en sık kullandıkları taktikleri anlattığım videolar bile yaptım. Bugün ise hem biraz benzer hem biraz farklı bir içerik olacak. Bugün de hayatımız boyunca çok sık karşılaştığımız karakterleri ele alacağım. İlişki yaşamanın çok zor olduğu beş karakterden bahsedeceğim sizlere. Daha önceki videolarda anlattığım karakterler direkt olarak size zarar verecek karakterlerdi. Bugün anlatacaklarım ise dolaylı yoldan size zararı dokunması muhtemel karakterler olacak. Önemli olan kısım şu. Daha doğrusu soru şu. Neden bunları tanımlayamıyoruz? Ya da tanımlıyoruz ama neden ısrarla hayatımıza alıyoruz? Cevabı da şu. Bazen düzeltirim umuduyla, bazen hırslanma sebebiyle, bazen geri çevrilmenin vermiş olduğu takıntıyla, bazen de hayatımıza çok yakışacağı hayaliyle bir şekilde alırız. Sonrasında da üzül babam üzül. Hadi uzatmayalım, başlayalım hemen. Neymiş ilişki yaşamanın zor olduğu, sevgili olmanın zor olduğu beş karakter? bir. Yalnızlığa alışanlar. Videonun başında dedik size doğrudan zararları yoktur diye. İşte buna bir örnekle başlayalım. Bazı insanlar yalnızlığa çok alışmışlardır. Yalnızlığı kendilerine bahşedilmiş bir lüks olarak görürler. Yalnızlık bazı kişiler için konfor alanıdır. Bu kişiler bu konfor alanının dışına çıktığında ya da bu alan ihlal edildiğinde gerginleşirler. Şu çok oluyor. Adam ya da kadın yıllarca yalnız yaşamış. Belki aylardır, yıllardır da bir ilişki yaşamamış. Tanışılıyor, güzel anlaşılıyor. Sonra ilişki açlığı diyorum ben buna. Birdenbire o inanılmaz hızlı yaklaşım. Canım ben geldim kahvaltıya, canım sürpriz yapayım dedim. Gece yatıya geldim, elde koca bir valiz. Şimdi o alan ihlal edildi. Tamam, çok hoşlanılıyor belki. Arada bir elektriklenme de var. Hiçbir rahatsızlık belirtisi yok. Ama işte içten içe o ihlal duygusu huzursuz edecek o kişiyi. Özleyecek o yalnız zamanda kendiyle baş başa geçirdiği anları. Özleyince ne olacak? Huzursuzluk çıkaracak. Ufak kaçışlar başlayacak. İlişkide olunan kişi de diyecek ki her şey yolundaydı, ne oldu? Olan çok net. Yalnızlığa alışmış biri çok kolay ve hızlı adapte olamaz. Bunun bir zaman dilimi olmalı. Alışma evresi olmalı. Ama Gürkan o da teşvik etti. Hatta halinden çok memnundu. Evet, öyle olur zaten. Sonuçta duygusallık da bir ihtiyaç. Yemek yemek gibi. Ama doyunca ne oluyor? O sofrada oturmaya devam etmek istemiyor kişi. İşte bu yüzden sevgili dostlar, yalnızlığa çok alışmış kişilerle ilişki yaşamak zordur. Çünkü bu kişiler o konfor alanının ihlal edildiğini düşünürler. Bunu açıkça dile getiren de vardır, dolaylı yoldan farklı sorunlar çıkaran da. iki. Özgürlükçüler. Benzer bir madde olacak bu da arkadaşlar. Hatta çok ortak kümesi vardır. Özgürlükçü insanlar da yine ilişki yaşamakta zorlanılan karakterlerdir. Bir öncekiyle aynı mantığı kurabiliriz burada da. Özgürlüğüne düşkün insanlar, uzun süre bu hisle yaşamış insanlar Ellerinden alınmasını fobi haline getirirler. O yüzden bir yere bağlı kalma gibi fobiler yaratırlar. İlişkinin getirdiği fedakarlıkları yapmak bu kişiler için oldukça zordur. Şununla karıştırılmasın. Ya bebeğim ben ilişki adamı değilim. Ben özgür ruhluyum. Ben bir kişiyle sabit kalamam. E geçen gece öyle demiyordun ama. Ben sensiz yapamamlar havalarda uçuşuyordu. Ben değilimdir o yahu. Ya da ben seninle yapamam demişimdir, sen yanlış anlamışsındır. Bu karakter avcı bir karakter. Kadın erkek fark etmez. Aynı mantık yaşayan çok insan var. Bunu dahil etme hiçbir kategoriye. Bu her çiçekten bal alayım, skor yapayım karakteridir. Bunları görüyorsan koşarak uzaklaş zaten. Çünkü ömründen ömür çalar bunlar. Benim kastettiğim ilgi görmenin, ilgi göstermenin, biriyle merak duygusunu paylaşmanın zorluğunu çeken karakterler. Olmak istemediği yer, olmak istemediği zaman, ruh hallerini baskı unsuru olarak gören karakterler. Bunların içinde de avcılar vardır tabii. Yine de özgürlükçü yapısı yüzünden avlanmayı bile göze alamayanlar çok yoğun görülür. Aman şimdi özgürlüğüme mani olur falan diye çok hoşlandığı, etkilendiği kişiye karşı uzak duranı da mevcuttur. Bu özgürlüğün elinden gitme fobisi yüzünden bu kişilerle sağlıklı ilişkiler maalesef olmaz. En azından o sınırları esnetmeyi kabul edene kadar. üç. Doyumsuzlar. Bazı insanlar vardır, ellerindekilerle asla yetinmezler. Bu bazen güzeldir. Hep daha iyi hedefleyip elde etmek adına çalışan, kendini geliştiren bireyler olmaya sebep olur. Ama bu yetinmeme hayatlarının her alanında geçerliyse, hatta ilişki içerisinde bu ruh hali aktif rol oynuyorsa karşındaki için hayat çekilmez olur. Özellikle bu tarz kişilerle beraberken o gelişime ayak uyduramazsan bir anda ilişkinin dışında bulursun kendini. İnsanlar kendilerini geliştirmeli her konuda. Bunu kesinlikle negatif görmemeli. Normal bir ilişkide bile kendini geliştirmek yerine kendini salarsan, nasılsa ben de dersen kaybedersin. Ama burada bahsi geçen daha yoğun şekilde yaşanan bir doyumsuzluk diyebiliriz. İster kendini geliştiren ol, ister olma. Yoğun eleştirilere maruz kalmalar, yetmediğinin dile getirilmesi, devamlı arayışta olmasının sonu gelmez. Çok ciddi derecede insanı yoran ve özgüven zedelenmesine yol açan karakterlerdir bunlar. Devamlı yetmek adına, eleştirilmemek adına, kaçırmamak adına çaba sarf ettirirler. Bir ufak narsistlik belirtileri de diyebiliriz. Doyumsuz karakterler doğrudan insana zarar veren grubuna da girebilir. Çünkü üste çıkmaya, karşısındakini hor görmeye ve ezmeye çok müsaittir. Cümle yapıları da bu sebepten çok kırıcı hale gelebilir. Ersin hayırdır, bir sürü bikinili kız eklemişsin sosyal medyana. Daha beni eklemedin henüz. Ne yapayım kızım, senin de popon böyle olsa seni de eklerim. Pişkinliğinde cevap vermesi kaybetmekten korkmayan karakterin yansımasıdır. Şimdi erkek üzerinden örnek verdik ama bu durumu tek cinste görülüyor olarak düşünmek de yanlıştır. Şöyle bir örnek gözlemlemişliğim var. Fotoğraf paylaşıyor böyle manzaralı bir yerde akşam yemeği. Flört yazıyor ya da sevgili. Pelin hayırdır, ne işin var senin o mekanda bu saatte? <laughs> Hayatım ya, sen getirmiyorsun diye başka getirenimiz de mi olmayacak zannediyorsun?
Dediğim gibi bu tarz karakterlerle birlikte olan kişiler maalesef bu ve bunun gibi cümleleri çok yoğun bir şekilde duyma ihtimalleri vardır. Diğer yandan ilişki biter bitmez yeni ilişkiye başlayanlar bu karakterlerde yoğun olarak gözükür. dört. Bağlanma sorunu yaşayanlar. Bu karakterler özgürlükçü ya da yalnızlığa düşkün karakterlerle karıştırılır genelde. Ben ise ayırırım. Ortak kümeleri muhakkak vardır bunların da. Ama bu tarz kişiler bağlanma sorunu olduğunu genelde kabul etmezler. Kimseye ait hissedemezler. Bunun karşılığında da sebebini karşı tarafa atarlar. Yo yo ben hazırım ilişkiye. Karşımdakiyle aynı dili konuştuktan sonra her türlü ilişki yaşarım ben. Aynı dil derken işte onun da bağlanma sorunu olsa gayet iyi anlaşırız diye düşünüyorum. Tabii ki tam böyle olmayabilir. Bağlanma sorunu olan kişiler ilişkiye açık olsalar da yine de ilişkide karşısındakini yıpratan karakterlerdir. Çünkü ya kabulleniş vardır, ya benim bu sorunum var yapacak bir şeyim yok maalesef diye, ya da az önce söylediğim gibi bende sorun yok kafama göre birini bulamıyorum bakış açısıyla davranırlar. Bu da ilişkide oldukları, flört ettikleri kişiler için zor dönemler geçirmeye sebep olur. Dolaylı yoldan karşısındaki kişilerin hayatlarına etki ederler. Küçük travmalar yaratırlar. beş. Güven sorunu yaşayanlar. En önemlisi arkadaşlar, güven ilişkilerde olmazsa olmaz. Güven sarsılırsa bir daha eski haline dönmesi çok zordur. Hiç mi dönmez? Belki ama çok zor süreçlerden geçilmesi gerekir. Bir de ilişkide olmasa da genel olarak güven sorunu yaşayanlar vardır. Geçmiş yaşantısından kalma bir travma, kötü bir tecrübe, hayata karşı bakış açısı, birçok sebepten güven sorunu yaşayan insanlar var. İşte bu kişiler yine ilişkiyi insanın burnundan getiren kişilerdir. Canım biz Aysel'le beraber iş çıkışı yemeğe çıkacağız. Tabi tabi kesin Aysel'le gidiyorsundur. E canım buyur sen de gel. Zor olmasın şimdi plan yaptığın herifi iptal etmek. Ne planı Hakan, ne diyorsun sen? Ne o, asabileştin birden. Hakan kendine gel. Tabi kavga çıkarıyorsun ki seni o herifle yemek yerken yalnız bırakayım, rahatsız etmeyeyim. Birden haklıyken haksız duruma düşersin. İlişkiyi devamlı bir ispat üzerine yaşatan karakterlerdir bunlar. Oysa güvenmiyorsan bırak git değil mi? Yok ama hem güvenmeyecek hem ilişkiye devam edecek. Faruk telefonuna neden bakmıyorsun kaç saattir? Canım arkadaşlarla PlayStation oynuyorduk. Ya Faruk uydurma, arkada İngilizce konuşan kadın sesi geliyor. Ya canım oyun karakteri Lara Croft'un konuşması o. Allah belanı versin Faruk, almışsın Ruslara alem yapıyorsun, yazıklar olsun sana. Şimdi eğer Faruk'un önceden bir sabıkası varsa onu bilmem. Hak ediyordur belki. Ama sabıkası yoksa karşındaki kişi genel olarak güvensizlik duygusunu her fırsatta sunuyorsa sakıncalı. Böyle hayat geçmez. Ama dediğim gibi sadece ilişki içinde değil genel olarak da vardır bu sıkıntı. Kaça aldın o elbiseyi? Ya canım indirimdeydi şu kadar aldım. Ya bırak Allah aşkına, yine dünya para vermişsindir kesin sen buna. Güven duygusu olmayan kişiler maalesef ilişkide çok yorarlar.
Hatta hayatta çok yorarlar. Sevgili dostlar, şunu söylemekte fayda görüyorum. Bu konu başlığını genelde burçlarla özdeştirenleri görüyorum. İlişki yaşayamayan burçlar, işte çok güzel seven burçlar, uzak durulması gereken burçlar. Burçların muhakkak etkisi vardır, ona bir şey diyemem. Ama bir insanın karakterini sadece burçlar oluşturmaz. Yetiştiriliş tarzı, genetik miras, gördükleri, tecrübe ettikleri, travmaları her şey etki eder. O yüzden bu konuyu kesinlikle burçlarla özleştirip ön yargılarda bulunmamanızı öneriyorum. Aynı zamanda bunlar sonuçta genellemeler. Siz siz olun, iyice tanımadan kimseye ön yargıyla hüküm vermeyin. Her zaman derim, önce tanıyın, emin olun, sonra kendinizi bırakın. İşte o zaman daha az kırıklıklarınız olur. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.